Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, bugün yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç günlerden salı. Bugün hastanedeydim. Bana bir telefon geldi. Kargodan aradılar benim. Bir kargom gelmiş. Dedim biz hastanedeyiz. Garaj kapısının üstünden içeriye atın dedim. Ve onlar da öyle yaptılar. Ben şimdi bunun açılışını yapıyorum. Sanki içinde hiçbir şey yok gibi bakınız. Görüyor musunuz? İçinde hiçbir şey yok gibi. Bakalım içinden ne çıkacak arkadaşlar. İnşallah iyi bir şey çıkar. Öyle ümit ediyorum. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle içinden böyle bir paket çıktı arkadaşlar. Bir de şu kısımda bir kağıt gördüm. O kağıdı da bakalım neymiş diye. Bakalım çıkartabilecek miyim bunu da. Evet arkadaşlar. Burada ne çıkacağını hep birlikte göreceğiz. Burada böyle bir saniye kağıdı mıdır? Tanıtım kağıdı mıdır? Reklam kağıdı mıdır? Ne diyor? Ha. Sürat kargo adres kağıdıymış arkadaşlar. Şimdi bunun içerisinden ne çıkacak? Bakın bu da böyle boş gibi. İçinde hiçbir şey yok gibi duruyor arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak içinden. Hadi bunu da keselim. Bunu da açalım bakalım. Şöyle. Evet. Arkadaşlar, bilmiyorum, elektronik işlerinden anlar mısınız? Ben az buçuk anladığım için evimde havya kullanıyorum. Lehim havyası. Lehim, e, lehim havyamın da uçları resmen kötü olmuştu. Şöyle beşi bir arada lehim havya ucu siparişi vermiştim arkadaşlar. Bakır. Bunlar gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi şöyle yumrukladığınız zaman içinde hiçbir şey yokmuş gibi. Koskocaman bir paket yapmışlar ama şu kadarcık bir şey için. Görebiliyor musunuz? Yani bunu da resmederken var ya şöyle kocamanmış gibi gösteriyorlar ama maalesef iki buçuk üç santim ya var ya yok. Neyse, iş görür. İş görmez mi? İş görür. Evet arkadaşlar. Böyle e, üçü de değişik ebatlarda. Yuvarlak ince, yuvarlak biraz daha kalın. Efendim şunlar da yine yassı. Şu sanki e, cam kesme aparatına benziyor ama tabii ki değil. Lehim yapmak için lehim havya ucu arkadaşlar.
Evet, bunu da sizlerle paylaşmak istedim ama kusura bakmayın arkadaşlar ya. Hem üzgünüm, hem yorgunum, hem kırgınım. Onun için affınıza sığınıyorum. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız, Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.